Car for Sale'in yepyeni bölümü. Ya. Bu arada oyunda göstergeler falan değişmiş, güzel olmuş da şu an bir dakika bir şeye bakacağım. Ayarlar falan, errors, e, efekt ses düzeyi değil, araç iç sesi ve aynı zamanda dış sesi, bunları biraz daha yükseltebilirim. Bana sesi hiç gelmedi nedense, anlamadım. Yo, ses gelmiyor. Müzik sesi dışında hiçbir şey gelmiyor anasını satayım. Neyse bu arabayı indireyim hele bir. Ona da bakarız kardeş. Bir dakika, müzik sesi biraz daha bir tık aşağıda olsa bence iyidir ya. Müzik sevmiyorum. Böyle idealdir kanki ya. Mazda X yedi falan yazıyor. Onlar galeri dışında olduğu için mi acaba öyle görünüyor? Evet, bir kardan adamımızı topladık. Şimdi başlıyoruz. Çarparsam ne olur? Anan yavradını. Aa, çarptığım zaman da sayılıyormuş. Tamam, okey, nice to meet you. Ha, burada da bir şey var ama içeride olma be reis. İçeride olma amına koyayım ya. Ne yordun beni. Var mıydı lan burada? Oğlum mouse'u niye çeviremiyorum anasını satayım? Akşam oldu, sıçtık. Umarım parlıyorlardır. Parlamıyorsa sıkıntıdır. Kanka vallahi parlamıyor. Nasıl yapacağım?
Oo, gelişme var var var. Tamam, evim burasıydı. Ha, buraya park ediyorum, buraya araba getireni hoplatırım ha. Benim evim sürekli niye yenileniyor anasını satayım? Ben evimi değiştirmekten bıktım, bunlar bıkmadı. Neyse bugün hiç para kazanamamışız. Vallahi yeni güne başladım aha. Araba yok, tamam güzel. Abi bir tane burada kardan adam var, gider ayak onu da alayım. Var mı lan başka burada kardan adam? Gel lan buraya göt. Yavşak.
Bu ne amına? Ha, Noel Baba da geziyor. Oğlum ben bu kardan adamları bulamayacağım büyük ihtimal ha. Yemin ederim var ya yetiştiremeyeceğim. Onun için hızlandırabil... Aa burada arabalar birbirine... Oğlum yılbaşı gecesi. Arabadan çıkmama gerek yok değil mi? Ananı avradını. Araba büyük ihtimal perte çıkacak böyle giderse ya da devam ederse. Hmm, abi bir dakika bir dakika bir dakika bir şey gördüm. Bu sefer bir şey gördüm eminim. Oraya gideceğim. Oğlum kesin Gym Simülatör Gym Simülatör'ün reklamıydı değil mi lan o? Gel buraya, gel buraya. on üç oldu. Güzel, tamam. Hmm, bulabilir miyiz bir şey? Lan orada bir şey. Yok. Anan ya. Var mı lan orada? Aa varmış. Bak bu pezevenkler yer değiştiriyor ha. Göt. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Abi bir tane hediye kutusu da buldum. Bu arabayla bir drift şeyi atılır ya. Ya deneyeceğim onu. Gel buraya, gel buraya. Yani şu küsuratı verdiği zaman var ya çıldırıyorum.
Bir tane burada. İçeride de iki tane, üç tane olabilir. Lan kaçma am. Başka var mı buralarda? Bizim ofiste acaba var mı ya? Bir tane vardı sanki ama ve lakin. Bakayım kardan adam yok, içeride yok. Galiba yok. Tam bir tane burada. Güzel. Bir tane burada. Önce şu pezevenk. Aa, bir tane de buradaymış. Tamam. La yavşak o arada. Oğlum mazotum ne alaka bitiyor ya? Yakıtımız bitmek üzere kardeşim. Son altı tane kaldı ve ben büyük ihtimal bir iki tane kaldığı zaman baya bir zorlanacağımı düşünüyorum. Tamam, diğerini nerede bula? Aa, bir tane de ileride var, önümde var. Oğlum ne göz varmış lan bende. Gel buraya ibne. İbne. Tamam, başka nerede var diye düşünüyorum. Tahmin ediyorum. Bizim evin içinde olamaz. Kardeş neredesiniz? Yormayın lan. Abi bir tane de karşımda var. Bak tam şurada, tam bir ekranın ortasında. Gördüm. Hadi yirmi altı oldu. Oğlum kardan adamları insan bir parlatır anasını. En azından biraz daha güzel bulunabilsin diye, kolay bulunabilsin diye daha doğrusu. Ay aman akım görünmüyor ya. Kardan adam. Abi bir tane daha gördüm. yirmi yedi oldu diyebiliriz. Ama büyük ihtimal yirmi yedide kalacak ya. Çok çılgın ve Ama ne yapayım, bu araba da neye çarpsa hasar alıyor ya. Oğlum heyecanlıyım. Heyecanlı olmasına da. E niye böyle bir şey oldu onu anlamadım. Bir dakika, bir ekran görüntüsü alınır kardeş. E bunu nasıl açacağım? Amına koyayım açamıyorum ki. He tamam. Kanka bunu attın da nasıl açacağım oğlum ben bunu? Kanka bu neydi şimdi ya? Ne oldu? Niye böyle oldu ki? Aa, oy. Kanka yine aynı arabadan verdi ya. Moralimi bozsun. Bir dakika. Oğlum inşallah buna modifiye oluyordur. Üzülürüm lan. Oo. Hello motherfucker baby. Tamam bunu gönderelim. Bir tamire, tamirin oraya değil de şöyle gönderelim bunu. Kanka bunu tamire göndermem lazımdı. Aman koyayım bununla gidecektim ya. Neyse sıkıntı yok, halledeceğiz. Ee, yavaş. Abi bir dakika, yavaş yavaş yavaş, sakin sakin, tamam, okey, iyiyim. Easy man. Tamam.
Yani jantlara göre ayarlayalım. Şöyle bir şey nasıl? Valla böyle bir şey iyi görün. Aa, bu daha iyi. Tamam, bu kalsın. Şöyle süspansiyonları da ona göre ayarlarız diye düşünüyorum. Eşit kalsın ya. Siktir et amına koyayım, öyle bir şey oldu da moralimi bozdun ya. Araba mı kalmamıştı piyasada, anasını satayım, bana bu arabayı verdin. Tabii ki de bu. Tamam, güncelledik. Şu an renk konusunda değişim olabiliyorsa efsane olur, olmuyorsa vallahi umurumda bile olmaz, hiç sevmem. Evet arkadaşlar, renk değişimi maalesef olmuyor. Acaba ara oğlum araba hasarlı lan. Tamam, arabayı yıkayayım bir. Bu arada araba sanki siyahmış amına koyayım. Bak hasarlı, yemin ederim hasarlı. Bir dakika. Şöyle gel. Aynen yüzde kırk. Oğlum pertli arabayı vermezsin be kral. Bak, niye daha öncesinden böyle şeylerle gelmedin? Şimdi gel tamire de vereceğim bunu. Ya da tamire vermeden önce bir ekran görüntüsü alayım onda. Abi bir tane daha kardan adam buldum lan. Eee he, bunlar sürekli varmış aman. Bir daha toplasam verir mi acaba, onu merak ediyorum. Aa, bu nasıl bir şey ya, ben bunun ekran görüntüsünü nasıl çekeyim aman koyayım. Bir dakika bir dakika, daha farklı bir şey yapabilir miyim diye düşünüyorum. Tamam, şöyle iyidir kanka, bak şu an ekran görüntüsünü de aldım. Tamam, evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Vallahi güzel şeyler yaptık ama elimizden geleni yaptık amına koyayım. Şunu tamire ver, ikisini tamire vereceğim. Bu bölümü de burada bırakacağım. Bir sonraki bölümde büyük ihtimal tüm arabalar bir T L yaparız. Böyle bir güzel bir kampanya reklamımız olsun. Oha amına koyayım, yirmi bir bin T L amına koyayım. Öyle bir şey mi? Oha, otuz dokuz bin. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir abone olup bildirimleri açarsanız aynı zamanda çok güzel olur. Ve bir like butonuna da basmayı unutmayın. Ne diyeyim, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.